Öğretmenlerim, öncelikle öğretmen gününüz kutlu olsun. Tekrardan hoş geldiniz. Öğretmenler Günü projesi. Arkadaşlarımız güzel bir projeyi dediler. Dediler ki emekli öğretmenlerimizi çağıralım. Sağ olun, var olun, bizi kırmadınız. Ayaklarınıza sağlık. Biliyorum çok hizmet ettiniz. İnşallah daha daha büyük hizmetler etmenizi nasip eder inşallah Allah. Torunlarınızla inşallah güzel günler görürsünüz. Var mı bizden bir isteğiniz, söyleyeceğiniz? Müdürüm, konuşma yapar mısınız?
Sayın Müdürüm, değerli emekli arkadaşlarım, çok değerli öğretmen arkadaşlarım, tabii bu mutlu günde bir arada olmanın şu anda sevincini beraber yaşıyoruz. O yüzden hepinize hoş geldiniz diyorum. Tabii anaokuluna biz yan yanayız. Gerçekten ilimizin en güzel okullarından birisi. Yaptıkları faaliyetler itibariyle kendilerini tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hayatımda iki sefer tiyatro oynadım. Birincisi 5. sınıfta, birisi de torunumla beraber. Biraz acemilik benim oldu ama affeder. O yüzden mutluyum, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sevgili Zübeyde Hanım, Anakulu ailesi ve değerli misafirler. Bugün burada Öğretmenler Günü'nde sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk ve onur duyuyorum. Öncelikle beni davet ettiğiniz için Zübeyde Hanım, Anakulu yönetimine ve öğretmen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bu kadar.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Evet. Devam, mesleğe devam eden bir arkadaşımız da konuşsun.
Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Sizlerin bıraktığı yerlerden bizler şu anda devam ediyoruz. O bayrağı teslim aldık. İnşallah biz de bayrağımızı bizden sonraki gelecek nesillere emanet edip bu güzel mesleği yapmalarını isterim.
Hepinize Öğretmenler Günü kutlu olsun. Şereflendirdiğiniz için teşekkür ederiz. Benim de meslekte henüz 6. yılım. İdarecilikte geçti çoğu ama çok güzel bir meslek. Meslektaşlarımın yanında çok gururluyum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Hoş geldiniz.
Öğretmen okulundan mezun olan bir insan sadece eğitimci olarak yetişmiyor. Aynı zamanda toplumsal özellikleri olan, öğrenci yetiştirmenin yanında diğer materyallerini de kendisi bulan, örgütleyen ve ileriye doğru da komple bulunduğu zamana ve kitleye, örf, adet, geleneklerine uygun bir insan yetiştiren bir şey. Onun için ben size yine teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Evet, böyle bir anı
Bizi onurlandırdınız.
Ne demek?
yaşattığınız için. Sağ olun.
Sağ olun.
Size sağlık. Ayağınıza sağlık.